Bulaştır şimdi bunu. Bulaştır eline. Bulaştır, bulaştır, bulaştır. Gel, gel, gel. Şöyle desen tam şey olsun bir.
Korkma. Şuraları da.
Türk kültürünün e, yaşatılması, kuşaklara aktarılması ve açıkçası bir yerde de modernize edilmesi ve dünyayla e, buluşturulması çok kıymetli. E, hep birlikte e, bu kadim medeniyetin temsilcileri olarak bunun farkında olmak ve yaşatmakla ilgili sorumluluğumuzu aslında yerine getirmek istiyoruz. Siz değerli öğrencilerimiz de okullarınızda almış olduğunuz nitelikli eğitimin yanında bu unsurları da dikkate alarak bununla birlikte tam böyle kuşanmış, zırhlanmış bir şekilde geleceğe hazırlanmayla ilgili bir gayretimiz var.
Bu başlangıç noktamız. Önce deseni çiziyoruz, dökümü yapıyoruz, sonra boyuyoruz.
Bir diktim. İkinciye çıktım.